Evet, biraz şu problemleri çözelim. Bakalım nasıl çözülüyor. Ali'nin beş düzine kalemi varmış. Ayşe'nin kalemleri Ali'nin kalemlerinin iki katından on fazla olduğuna göre ikisinin kalemleri toplamı kaçtır diyor. Önce problemi anlamamız gerekiyor. Bir Ali var. Bir de Ayşe var. Bizden istenen şey bu ikisinin kalemlerinin toplamı. Ali'nin kalemleri beş düzineymiş. beş düzine kalemi varmış. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş düzinenin düzine dediği için her birinde on iki tane var değil mi? on iki, on iki, on iki, on iki, on iki. Ayşe'nin kalemleri de Ali'nin kalemlerinin iki katının on fazlası. Değil mi? iki ile çarpıp on ekleyeceğiz. Ali'nin kalemleri. O zaman önce Ali'nin kalemlerini bulmam gerekiyor. Sonra Ayşe'nin kalemlerini bulup hepsini toplayacağım. Şimdi bu şekilde artan bir veri verildiğinde ne yapıyoruz? Aynı şekilde arttığı için on iki tane, beş tane on ikiyi alt alta yazıp toplamayacağıma göre on iki ile beşi çarpıyorum değil mi? Çünkü beş tane on iki var. iki kere beş on, elde var bir. beş kere bir beş, bir de elde altı. O zaman Ali'nin kalemleri altmış taneymiş. Bu bulduğum Ali'nin kalemleri. Ayşe'nin kalemleri neydi? Ali'nin kalemlerinin iki katının on fazlası. Sırayla gidiyorum. iki katı diyor. Katı demek çarpma demek. Fazlası diyor. Fazla demek toplama demek. Bunları biliyoruz artık. iki katının iki kere sıfır sıfır, altı kere iki on iki, on fazlası. Şimdi benden istenen neydi? Ayşe'nin kalemlerini buldum. yüz otuz tane. Ali'nin kalemleri de altmış taneydi. Benden bu ikisinin toplamı isteniyordu. O zaman yüz otuz ve altmışı topluyorum. yüz doksan.
Diğer soruya bakalım. Can'ın cevizleri beş desteden beş fazladır. Ece'nin cevizleri ise üç düzineden dört fazladır. İkisi cevizlerini birleştirip Ali, Mehmet ve Zehra'yı da çağırıp hep beraber paylaşıyorlar. Her birine kaç ceviz düşer? Evet, deste dediğimiz şey ondur. Bakın matematikte bunları bilmezseniz soruyu çözemezsiniz. beş fazladır diyor. Fazla demek toplama demektir. Düzine diyor. Düzine demek on iki demektir. Fazladır diyor. Yine burada bir toplama işlemi var. İkisi cevizlerini birleştirmiş diyor. O zaman yine bir toplama istiyor. Birleştiriyor çünkü. Ali, Mehmet ve Zehra'yı da çağırıp hep beraber paylaşıyorlar diyor. Paylaşmak demek bölme işlemi demektir. Burada bu kadar işlem var o zaman. Önce Can'ın cevizlerini bulalım. beş desteden beş fazla. beş desteden beş deste yani on ve beşi çarpıyorum. elli. beş tane fazlaymış. Topluyorum elli beş. Bu Can'ın cevizleri. Ne bulduğumu mutlaka yazıyorum. Ece'nin cevizlerine bakalım. üç düzine. üç tane on iki yani. üç düzine. on iki, on iki, on iki ise üç tane on ikiyi ya toplarım ya çarparım. üç kere iki altı, üç kere bir üç. Düzineden dört fazladır. Bakın buraya geldim şimdi işlemde. dört fazlaysa buna dört ekliyorum. altı, dört daha on, elde var bir, üç, dört. Sonra bu da Ece'nin cevizleri. Ne diyor? Cevizlerini, ikisi cevizlerini birleştirdi diyor. O zaman yeniden toplama yapacağım. Buraya yazmıştım. Buraya geldi işlemim. elli beşte kırkı topluyorum. Sırayla gidiyorum bakın. Problemdeki sırayla. Bunu sordu. beş desteği bulmak için beş ile onu çarptım. beş fazla diyordu. Topladım. Ece'nin cevizlerini buldum. üç düzine diyordu. üç ile on ikiyi çarptım. dört fazla diyordu. dört ekledim. İkisi birleştirdi diyor. Şimdi topluyorum. beş, dokuz. İkisi birleştirdi cevizlerini ve Ali, Mehmet, Zehra. Bazen kaç kişi olduğunu söylemez, isim verir. Ali, Mehmet ve Zehra'yı da çağırmışlar. Kendileri var.
Can var, Ece var, Ali var, Mehmet var, Zehra var. Kaç kişi oldular? bir, iki, üç, dört, beş kişi oldular ve paylaşmışlar. Ne demiştik? Böleceğiz dedik. Paylaşıyorlar. O zaman doksan beşi beş arkadaşa bölüyorum. iki kere beş on olmaz. bir kere beş beş. dört kaldı. beşi aşağıya indiriyorum. kırk beş oldu sayım. kırk beşi beşe böleceğim. dokuz kere beş kırk beş. Başka yapılacak işlem var mı? Paylaşıyorlar. Her birine kaç ceviz düşer? Demek ki on dokuz ceviz düşer. Evet, bunlar her biri bir ayrı bir tarz problem. Çok güzel. Bu tarzların hepsini bilmeniz gerekir. Bir çiftlikte on iki inek, on yedi tavuk vardır. on iki inek varmış. Bir çiftlikte on iki inek. İnek, on yedi tavuk. Bize verilenleri hemen yuvarlak içine alıp işlemlerini yazıyorum. Bu çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısı. Ayak sayısı dediği zaman büyük olasılıkla orada bir çarpma vardır. İneğin kaç ayağı var? dört. O zaman inek sayısını dört ile çarpacağım. Tavukların kaç ayağı var? iki. O zaman on yediyi de ikiye. Bir de benden ne istiyor? Toplamını istiyor. O zaman burada da bir toplama işlemi var. Hemen problemi matematiksel olarak yazıyorum. on ikiyi dört ile çarpıyorum. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. Bunlar inek ayağı. on yediyi iki ile çarpıyorum. iki kere yedi on dört, elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç. Bu da tavuk ayağı. Benden ne istiyordu? Toplam istiyordu. kırk sekiz ve otuz dördü toplamam gerekiyor. sekiz al, sekiz dört daha on ikinin ikisi elde var bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam seksen iki ayak varmış. Ahmet'in yaşı ile babasının yaşları toplamı kırk beştir. Ahmet'in yaşı ile babasının yaşlarının toplamı kırk beştir. Babasının yaşı Ahmet'in yaşının dört katı olduğuna göre babasının yaşı kaçtır? Ahmet'in yaşı ile babasının yaşları toplamı kırk beşmiş. Babasının yaşı Ahmet'in yaşının dört katıymış. Şimdi Ahmet'in yaşına ben Ahmet'in A'sını yazarsam bu Ahmet'in yaşı. Babasının yaşı Ahmet'in yaşının dört katı değil mi? Ahmet'in yaşının dört katı. Eğer Ahmet A ise babası da A, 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 A. dört tane A. Değil mi? Burada bunu söylüyor. dört katı. dört ile çarpılmış hali. Ahmet'in yaşı ile babasının yaşları toplamı da kırk beşmiş. Şimdi burada kaç tane A oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane A oldu. Bu beş tane A kırk beş ise eğer ben bunun bir tanesini bulmak için hani kesirler gibi düşünün. beş parça var. beş parçadan birini bulmak istiyorum. beş parçadan biri ne demektir? bir bölü beş. Biz kesirlerde ne yapıyorduk? Alttakine bölüyorduk değil mi? Üsttekiyle de çarpıyorduk. Aynen bunun gibi düşünün. Şimdi ama benden bakın babasının yaşını istiyor. Yani dört tane. dört bölü beşi istiyor. O zaman beşe bölüp dört ile çarpacağım. Babasının yaşını istediği için. Babanın yaşı dört parça olandı. Evet, hemen yapıyoruz. kırk beşi beşe bölüp dört ile çarpıyoruz. kırk beşi şurada beşe bölelim. dokuz kere beş kırk beş. Bunu da dört ile çarpıyorum. dört kere dokuz otuz altı. Babası kaç yaşındaymış? otuz altı. Ahmet dokuz yaşındaymış. Babası da otuz altı yaşındaymış. Bakın sağlamasını yapalım. İkisinin yaşları toplamı kırk beş değil miydi? Hemen deniyorum. otuz altı ile dokuzu topluyorum. dokuz, altı daha on beş. on beşin beşi elde var bir. üç, bir daha dört. Bakın sağlaması doğru çıktı. Ahmet'in ve babasının yaşlarını topladığımda kırk beş oldu. Demek ki doğru çözdüm. Burada güzel bir soru daha var. Hangi sayının yedi katının dört fazlası seksen sekizdir? Hangi sayının, bu bilmediğim bir sayı, yedi katının yedi ile çarpılmış halinin dört fazlası seksen sekizdir. Bakın, matematiksel olarak hemen yazıyorum bunu. Şimdi burada bana sonuç verilmiş.